Merhaba, ben Muhammed Kasım da Bingöl STEM RoboKulüp İ Y T takım kaptanıyım. Takımımızın yazılım algoritmalarından ve uygulama arayüzünden sorumluyum.
Merhaba, ben Elif Duran. E, takımımızın yapay zeka veri seti sorumlusuyum.
Merhaba, ben Yavuz Berk Dinler, takımımızın yapay zeka, train ve test aşamalarından sorumluyum.
Projemiz iki bin yirmi yılında TÜBİTAK iki bin iki yüz dört yarışmasında Türkiye ikinciliği derecesi almıştır.
ASON Y Z, yapay zeka ile İHA ve uydu görüntüleri kullanarak doğal afet sonrası bina hasar tespiti. Projemizin odaklandığı problem alanı, e, afet sonrası bina hasar tespiti ve yetkilileri hızlı yönlendirmedir.
Projemiz iki modülden oluşmaktadır. Birinci modülümüz ALİHAT ismini verdiğimiz alçak irtifadaki İHA'larla hızlı ve anlık tespit yapmaktadır. İkinci modülümüz ise UZAHAT ismini verdiğimiz uzaktan algılama yöntemiyle uydudan aldığı görüntülerle tespit yapmaktadır. Her iki modülümüzde görev olarak yaptığı tespitleri harita üzerinden işaretleyerek yetkililere bildirecek şekilde tasarlanmıştır.
Kullandığımız programlama dili Python, kullandığımız framework ise TensorFlow iki sıfırdır. ALİHAT yönteminden nesne tespit ağı olarak S S D Inception sinir ağını kullandık. UZAHAT yönteminde ise semantik segmentasyon ağı olan U N E T sinir ağını kullandık.
ALİHAT yöntemimizin veri setini oluştururken dünyamızda gerçekleşen depremlerden uygun irtifada olanları seçerek gerçekleştirdik. UZAHAT yöntemimizin veri setini Uluslararası X W iki yarışmasından aldık.
Teknofest için projemizin haritalama, yapay sinir ağları, uygulama arayüzü gibi özelliklerini geliştireceğiz.